Neyi tercih etmişseniz ona mahkum olursunuz. Eğer aydınlığı tercih etmişseniz aydınlık sizin geleceğiniz, kaderiniz olur. Eğer karanlığı tercih etmişseniz, tercihiniz cehaletse, ki zaten cahiliye bir bilmezlik durumu değil, bir bilmemeyi tercih etme durumudur. Hmm. Bilmemeyi seçme durumudur. Seçim vardır. Cahiliyede seçim vardır. Anlatabiliyor muyum? Kuru bir bilmezlik durumu değil. Bilmez. Hepimiz bilmiyorduk, öğrendik. Dolayısıyla o cahiliye olarak nitelenemez. Ama bilmemeyi seçmek, bile isteye bilmemeyi tercih etmek, işte odur cahiliye. Yani obskurantizm. Bilmemeyi tercih ederseniz bilmezlik sizin kaderiniz olur. Onun için insanlar tercihlerini bir daha düşünsünler.
Eyvallah.